Merhabalar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Hazır elimize bir tane Ariston buzdolabı geçmişken anlatılabilecek ne varsa anlatalım istedik. Ariston buzdolaplarında şöyle bir sorun var. Elektrik gidip geldiğinde veya siz dolabın kapağını çok uzun süre açık bıraktığınızda dolap maalesef sapıtabiliyor. Sapıtmak ne demek? Dolap ya eritmede kalıyor ya fazla soğutmada kalıyor, bloklanma yapabiliyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Dolabı resetlemeniz gerekiyor. Ariston'un NM diye geçen şu modelinde resetleme işlemi tek potanslılarda şu aşağıdaki ışığa dikkat edelim. Yukarıdaki butonu off konumuna getiriyoruz. Tek seferde max'a alıyoruz. Bu bir. Aynı şekilde yine off konumuna getiriyoruz. Tek seferde yine max'a alıyoruz. Bu iki ve tekrar off konumuna getirip cihazı bekliyoruz. Bu aşağıdaki ışık yanıp sönünceye kadar. Şu an söndü, yandı, dolap teste girdi. Dolap şu işlem sırasında rezistansı, sensörü, motoru, iç fanı, aklınıza gelebilecek her şeyi test ediyor. Dolabı bu konuma getirdikten sonra en az 5 dakika bekliyorsunuz. Biz bunu daha önce zaten resetlemiştik. 5 dakika bekledikten sonra off konumunda olan potansı artık hangi konumda kullanıyorsanız daha öncesinden oraya getiriyorsunuz. Biz genelde iCare'de kullanıyoruz. Şuraya getirdim. Dolap artık normal rutininde çalışmaya başlıyor. Dediğim gibi elektrik kesintisi ve herhangi bir problemde direkt resetleme işlemi yapın. Ondan sonrasında sorun devam ediyorsa servis çağırabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.